O zaman üretim üzerindeki, bütün emek e, üzerindeki kendisini var eden, üretim ilişkilerini var eden örgütlüklerin kurulması lazımdı. Onun için halkın kendisini örgütlediği alanları yaratmamız lazım. Nasıl eğitimde sendikalar varsa, nasıl işçi emek cephesinde sendikalar varsa, nasıl diyelim ki mühendislikte ve benzeri şeylerde odalar ve benzeri şeyler varsa, BORO, T T B, T M O B gibi e, kurumlar varsa, biz de o zaman toprak üzerine kendi emeğini, alın terini örgütleyen kooperatiflerin yeniden düzenlenmesi gerektiğini tartışmaya başladık. Ve e, hiç öyle basit bir şey değil diyor. Türkiye'nin farklı yerlerinde üç günde, dört günde kooperatif kurulurken biz onlarca ay uğraştık. İki yıla yakın kooperatif üzerinde araştırmalar yapıldı ve sekiz ayda resmiyetten dolayı kooperatif kuramadık. Açtığımız bütün kooperatif satış ofislerini elli gün altmış gün boyunca gelip sayımlarını yapıp bize ruhsat vermedikleri için yapamadık. Bazı yerlerde ruhsat vermedikleri, vermedikleri için kooperatif alanlarını açamadık. Kooperatifçilik yeniden ele alındı ve kriterler koydu. Çünkü kooperatif bir nevi şirketin biraz daha farklı, farklı halidir. Şirket üç kişiyle kurulur, kooperatif dört yüz kişiyle, beş yüz kişiyle, bin kişiyle belki daha da büyütürseniz, bu İzmir'de ve benzeri yerlerde kurulan bütün tarım, to, kooperatiflerde, Hopa'daki çayda binlerce e, üyesinin olduğu, binlerce üyenin söz söylediği, karar aldığı bir hale de çevrilebilir. Bu ikincisini seçtik. Şirket değil, kooperatifçilik ve kriterlerimiz ne? Ağacı kesip tarla yapanların ürünlerini almayız. İki, bitki, yani bitkiyi beslemek adına, kendi insani çıkarlar için sadece daha fazla kazanmak adına ee, işte azot, nitrat ve benzeri bütün gübrelere karşı çıktık. Pestisitlere karşı çıktık, ilaçlara karşı çıktık, antibiyotiklere karşı çıktık. Doğal üretim alanlarını geliştirilmesini dışındaki bütün üretim biçimlerine karşı çıktık. Şu demek değil, bilimsel o, o destekli çalışmaların içinde olmayacağımız anlamına değil. Tabii ki doğal, tabii ki toprağı koruyan, tabii ki yeraltı sularını koruyan, bitkiyi koruyan, arıyı koruyan, börtü böceği koruyan bütün bilimsel katkı ve işte destekleri de, de kaçmayız dedik. Alınan kararlarda kişinin oranın üzerindeki hakimiyetini kaldırdık. İki yılda bir değişmek zorunda yönetim başkanı kararları koyduk. Yine çalışmadan yönetim hiçbir şekilde oradaki gelirlerden ekonomik olarak faydalanamaz dedik. Çalışan kişinin emeğin karşılığını alabileceği bir anlayışı örgütlemeye başladık. Öyle bir durum oldu ki artık insanlar o coğrafyada kooperatifçilikle ilgili yeni bir şey görmeye başladığında güven duymaya başladı. Çünkü bu ülke kooperatifler yığını halinde bir ülke. otuz bin kırk bin tane kooperatifin zararda olduğu, Haciz ve icralarına boğuştuğu ya da kapatıldığı bir ülkeden bahsediyoruz. Yeniden bütün kooperatiflerin insanların zaman zaman zarara uğrattığı, zaman zaman insanları kızdırdığı, güven sorunu yarattığı bir ülkede yeniden bir kooperatife giriyorsunuz. En ufak bir eksiklik, bir durumda karşı karşıya kalabileceğiniz şeyleri farkında olmak zorundasınız. Aksi takdirde üzerinize geleceklerin sayısı milyonlarca olur. Bunu biliyoruz. Bu, bu anlayışla aslında hareket ettik. Ürettiklerimizin tamamı bizden normal müşteri gibi alıp bütün gıda üreten büyük tekeller ürünlerimizi inanın haftalık analizlere gönderiyor. Bir tek kez sağlık örgütlerinin gıda kodeksine uygun olmadığı tespit etseler bizi rezil edecekler. Bunu da biliyoruz. Onun için çok net çalışıyoruz. Tüm üreticilerle analiz meselesi üzerine üniversitelerde ya da akreditesi olan e, laboratuvarlarda zorunlu e, analiz çalışmaları yürütüyoruz. Ve bütün kooperatiflerin emeğini yok etmeme adına, yok saymama adına sadece hepsinin Ovacık Doğal Ürün Kooperatifi değil, atıyorum hangi ilçedeyse, hangi ildeyse o ilin de doğal e, isimlerini kullanarak yapıyoruz. O kooperatifin isimlerini kullanarak yapıyoruz. O kadın kolektifinin, kooperatifin şeylerini kullanarak yapıyoruz. Tam buralarda bu tür örgütlemeler, bu tür çalışmalar başladığı andan itibaren ülkede yüzlerce yer, yerde kooperatifimizle çalışmak isteyen dostlar olmaya başladı. Tam bunu yaptığımız anda sizin gibi dostlarımız ürünlerinizi nasıl elde edebiliriz diye bizleri aramaya başladılar. Ha, demek ki bir eksiğimiz daha varmış. Biz pazar meselesinde üreticiyle tüketiciyi e, bir araya buluşturma, aradaki tefeci tüccarı çıkarma ile ilgili hiç plan yapmamışız demeye başladık. Yola çıktığınızda eksiklerinizi hata yaparsınız. Ama yola çıkmazsanız eksik ve hata yapmazsınız. İş yaparsanız hata yaparsınız. Yanlış yap, yapmanızı sağlayan şey o. Tam da orada artık bunun, buna uygun e, çalışmalar, e, planlamalar yapmaya başladık. Bugün ülkede yirmi dört yirmi beş tane kooperatif satış e, e, bir bir büroları açıldı. Yüzün üzerinde kooperatifle çalışıyoruz. Onlarca kadın kolektifiyle çalışıyoruz. Köylülerle çalışıyoruz. Direkt üreticiyle tüketiciyi buluşturuyoruz. Tüketici olarak görmüyoruz. Tüketici o yerli üretimi yapan üreticinin emeğine sahip çıktığı için onu yarım üretici olarak görüyoruz. Çünkü kendi toprağımızda, kendi ülkemizde üretilene sahip çıkmak çok önemli. Çok değerli olarak görüyoruz. Bundan kaynaklı da sizlere ya da bu meselede Türkiye'nin bütün şehirlerinde bu tür yerel tohumdan tutun yerel gıdaya kadar, sağlıklı gıdaya kadar, iyi tarıma kadar sahip çıkan herkese hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum.